Tanrı'nın öldüğü bir dünyada, inançların, ideolojilerin, büyük anlatıların çöktüğü bir çağda, İnsan nereden güç alır? Umudu nereye bağlar? İşte bu sorular Albert Camus'nun tam kalbinde duran sorulardır. Camus herhangi bir dine bağlı değildi. Tanrı'ya inanmazdı. Ama bu inançsızlık onu karamsarlığa değil, farkındalığa götürdü. Çünkü ona göre asıl mesele Tanrı'nın olup olmaması değil, Tanrı'ya ihtiyaç duymadan yaşamanın mümkün olup olmadığıydı. Ve o, bu ihtiyacın üstesinden gelmeye çalıştı. Bu yüzden Camus'nun felsefesi, tanrısız bir umut arayışıdır. Bu arayış yalnızca Tanrı inancının yokluğuyla ilgili değildir. Aynı zamanda insanların mutlak bir anlam arzusuna da bir cevaptır. Çünkü insan hep bir yere bağlanmak ister. Gökyüzüne, kutsal bir düzene, kader planına ya da bir ideolojiye, bir ülkeye, bir lidere. Camus, bu bağlanma ihtiyacının özünde korku olduğunu söyler. Belirsizliğin korkusu, hiçliğin korkusu, ölümün korkusu. Ama eğer bu korkuya cesaretle bakabilirsek, başka bir şey ortaya çıkar. Özgürlük. Camus'ya göre Tanrı'nın olmaması hayatın değerini azaltmaz. Aksine her şeyi daha sahici yapar. Çünkü artık kimse seni yukarıdan izlemiyor. Hiçbir kutsal kitap senin yerine düşünmüyor. Her şeyi sen seçiyorsun. Bu hem korkutucu hem de aydınlatıcıdır. Çünkü artık senin dışında hiçbir mutlak anlam yok. Ve bu durumda ortaya şu soru çıkar. Peki, ben kendi anlamımı yaratabilir miyim? Camus'nun cevabı kocaman bir evettir. Ama bu anlam hazır bir paket değildir. Onun umudu her şey güzel olacak diyen bir teselli değil, tam tersine her şey belirsiz ama ben buradayım diyen bir bilinçtir. Camus'nun umudu toprak kokar. Gökyüzüne değil, yeryüzüne aittir. İnanca değil, sorumluluğa dayanır. Cennet vaadine değil, şu anda yaşadığın hayatın dokusuna.
Bu bakış açısıyla Camus, dinin sunduğu anlam yerine hayatın kendisinden doğan bir değeri savunur. Sevdiğin biriyle bir masada oturmak, bir kitabın içine gömülmek, yalnız başına yürürken bir ağacın gölgesinde durmak. Hiçbiri sonsuz değil, hiçbiri mutlak değil ama hepsi gerçek. İşte Camus'ya göre gerçek umut tam da burada saklı. Birçok insan Tanrı'ya inanarak huzur bulur. Camus bunu anlar ama şöyle der: Ben o huzurun bedelini ödemek istemem. Çünkü eğer anlam ölüm korkusuyla satın alınıyorsa bu bir özgürlük değildir. Ve onun felsefesi özgürlükten yanadır. İnsanın kendi yazgısını üstlenmesinden, kendi ahlakını kurmasından, kendi ışığını yakmasından. Camus'nun umudu kolay bir umut değildir. Dualarla değil, cesaretle büyür. Yalnızlıkla şekillenir. Karanlıkla dost olmayı gerektirir. Ama sonunda insanı özgürleştirir. Çünkü o umut başkasının değil, senin umudundur. Tanrı fikrinin yokluğunda doğan bu umut bir boşluk yaratmaz. Aksine içimizde yeni bir alan açar. Sorumluluk alanı. Çünkü artık sana neyin iyi, neyin kötü olduğunu söyleyen bir dış ses yok. O zaman etik artık bir korku değil, bir seçim olur. Ve o seçim seni insan yapar. Camus der ki, insan kendisi için değil, başkaları için de umut taşır. Bu yüzden Camus'nun umudu bireysel değil, toplumsaldır. Bir çocuğun acı çekmemesi için direnmek, bir savaşın ortasında bile insan kalabilmek, bir adaletsizliğe karşı susmamak, Tanrı adına değil, insan adına yapılmalıdır. Çünkü eğer Tanrı yoksa, kötülüğe karşı çıkmak bizim elimizdedir. Eğer Tanrı yoksa, iyilik de bizim sorumluluğumuzdadır. Bu yüzden Camus, umudu yalnızca bir psikolojik rahatlama olarak görmez. Umudu bir etik eylem olarak görür. Ve bu umut öyle pasif bir beklemek değildir. Eylemle beslenir, yüzleşmeyle büyür. Acıyı da neşeyi de birlikte taşır.
Camus için umut bir sonuç değil, bir tutumdur. Yani başına ne gelirse gelsin, hayata karşı takındığın tavırdır. Bir anlam varsa yaşarım demek kolaydır. Ama anlam olmasa da yaşamaya değer bulmak. İşte gerçek cesaret budur. Camus'nun dünyasında dua yerine sorumluluk vardır. İnanç yerine farkındalık. Kurtuluş yerine bilinçli seçim. Ve tüm bunların ortasında doğrudan bir insan vardır. Savunmasız ama dirençli. Kırılgan ama ayakta. Sonuç olarak Camus'nun umudu gökten inmedi. Yavaş yavaş, acılarla, sorgulamalarla, yalnız yürüyüşlerle oluştu. Ve onun felsefesi şunu fısıldar: Tanrı yoksa da yaşamaya değer şeyler var. Belki sonsuz bir anlam değil ama geçici bir gülümseme, küçük bir iyilik, dürüst bir bakış. Bunlar bile yeter. Çünkü anlam bazen büyük sorularda değil, küçük anlarda gizlidir. Ve Camus'nun umudu tam oradadır.